Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün süper akıcı moduyla konuşacağız. Yani grafik ayarlarıyla konuşacağız. Şu an bende süper smooth'u, yani süper akıcı açık arkadaşlar. Sizde açık olmayabilir. Yani açık olanlar da %100 globale gelecek yani %100. Yani tekte gelebilir yani. Yani güncelleme geldiği anda size gelebilir süper akıcı modun. Şimdi hemen oynamaya geçelim ama pubgmobile. Çünkü canınızı sıkmayı istemiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar biz maçımıza geçtik. Ben hemen konuşayım. Herkes merak ediyordur yani bana gelecek mi, bana gelecek mi, bana gelecek mi? Yani siz yorumlar atarsanız markalarını ben hemen araştırıp bulurum. Ama bak, Tab A9'lara gelecek. Redmi Note 14 Pro'lara gelecek. Sonra Samsung A54'e gelecek. Xiaomi Poco F5'e gelecek. X7, X6 her şeye gelecek. Her şey dedim yani tek o. Tek onlar.
Arkadaşlar karşıda hepsi araba amına.
Sonra bak. İşte böyle arkadaşlar yani. Gelecek. Ya gelmezse bak. Beta'da gelmediyse yani gecikmeli atar. Hadi beta'ya gelmedi diyelim. Ama globalde gecikmeli atabilir arkadaşlar. Çünkü yani sunucuya bakar işte hemen falan falan. Arkadaşlar devam edelim biz. Yani bir gün gel, bir de şu çok önemli. 60 Hz üstü değilse yani o olmaz artık, o biter o iş. Yani süper akıcı gelmez o telefona. Bir de eski telefonsa yani, anladınız mı? Eski telefonsa bile ona gelmez yani. Çok eskiyse yani. Mesela Samsung Galaxy Tab A7. Yani çok eski bir tablet. 10. nesil 10.'ya geldi zaten. 10.'ya ilk şeyde de geldi. 3.9'da geldi. Ama 9. nesile gelmez büyük ihtimal. Çünkü eski bir tablet. Şunu vurayım. Tamam arkadaşlar. Yani dediğim gibi. İşte dediğim gibi. Ben de oynayayım şurada şöyle. Yani konuşarak oynamak biraz zor zaten. Ama sizin için hani sorabildiğiniz sorular varsa söyleyin yani açık. Ben okuyacağım hepsini. Yani ben çok okurum yani. İsterseniz 600 mesaj atın. Okurum.
Bir de benim Instagram hesabımı alta bırakacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Hepsine bakarım ben. Aa, takıldı. Dediğim gibi bak, gecikmeli gelebilir bak. Hadi bak, beta'ya geldi. Globale gelmedi. İlk gelişte. Ama gecikmeli geliyor. Çünkü kademeli olarak atıyor yani gruplar şeklinde. O yüzden gecikmeli olarak atabilir. Ya da tekte gelirse zaten hayırlı uğurlu olsun yani. Böyle. Yani süper akıcı neyi azaltıyor derseniz, yani görüntü nasıl oluyor? Sadece binaların evlerini biraz kötü yapıyor, o kadar. Bence. Bak ben 45'ten 60'a geçtim. Çok iyi. İnşallah size de gelir. Ama siz yazın yani telefon markanız ne falan falan yazın, ben okuyacağım hepsini. Tamam mı? VS gelmek isteyen de açıklamaya ID'mi ya da Instagram'ı falan yaparız. Tamam. Yani eğer 60, 90 Hz ise telefonunuzun ekran yenileme hızı, hayırlı uğurlu olsun. Ama bana bir yazın yani. Instagram olur, YouTube olur. Ben şuradan bir adam vurayım. Neredeler lan bunlar? Lan arkanda mı? Şunu vurayım. Oha. Neyse dediğim gibi bak. Arkadaşlar. Böyle tamam mı video? Şu eli bitirelim. İzninizle izlerseniz tabii ki de. Haydi gelmedi diyelim. Hadi bak hiç gelmedi diyelim. Yani süper akıcı. 4.5 olur. 4.1 falan falan o yapabilirler. Oha, adam 2 hesap. Oğlum ben bugün günümde mi değilim? Bu ne lan? Zaten ekranda gördüğünüz gibi bana süper akıcı geldi. Benim tabletin markası ne diyorsa pardon. Samsung Galaxy Tab A9 Plus. Ay şöyle bir şey var. Bak çok fazla kullanan oyuncu var zaten bu tableti. Yani fiyat performans ürünü zaten. Bir dakika. Lan vuramadım. Ama canım bir de dur. A, bak A Plus var, bir A normal var.
Oğlum bana ne oluyor?
And the blue team is in the lead.
Bu vurdular ha. Ne oluyor lan? Bir şey göremiyorum ki. Neyse dediğim gibi gelir ama bana yazabilirsiniz soracağınız bir soru varsa. Tabii ki de. Hepsine bakacağım arkadaşlar yazdığınız mesajlar. Çünkü benim için çok önemli o mesajlar. Sizin bilmenizi istiyorum. Yani VS'de atabilirim istediğiniz gibi. Hani her gün olur akşam. Gece bir. Ya haydi bak o kadar bilgi verdim. Gidin bir abone bir şey yapın ya. Vallahi ne olur ya. Şunu vurayım mı?
Red team doesn't have a lot of time left.
Yemin ederim ki konuşarak oynamak çok zor ya.
Reloading!
Ya. Bu diğerki videoda şey yapacağım. TDM taktikleri falan falan yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın sakın. Ondan sonraki video şey olabilir. Beta testi. Ben onu yapmayı düşünüyordum da yani gerek yoktu. Bir de oynamak istedim oyun. O kadar emek veriyorum ya. Bir abone ya. Bir like. Hadi bir like atın. Hadi bari izleyin mi videoyu? 5-6 kişi izliyor. Hani o kadar emek veriyorum ki yani. Erangel'da birinci olma. Yani millet de bot değil ha. Başka sorular olursa süper akıcı için. Mod güzel değil bence, ben sevmedim. Yeni mod 4.0. Nerede lan bu?
Cover me!
Ya oğlum siz niye dalıyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Haydi görüşürüz. Oğlum ne oluyor la? Maç bitecek. Bak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.